Kral Şakir çizgi film karakterleriyle birlikte çılgın şakacı korsan oyunu oynuyoruz.
Ne yapıyorsun Şakir? Çık oradan çık. Hadi korsancılık oynayalım. Aha da geldi korsan.
Fıçının içine ben gir. Bakalım kim kazanacak.
Hadi gir bakalım fıçının içine.
Bakayım giyeyim giyeyim. Bakın geldin, gördün mü?
Zor sığdın içine ha. Hadi başlayalım.
Seni uzaya kadar fırlatacağım Kral Şakir.
Yapamazsın ki, yapamazsın ki.
Hadi bakalım. Birlikte oynayalım. Çıkartın şu kılıçları fıçıdan.
Mavi.
Yavaş yavaş sarstınız beni. Yavaş olun. Oy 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 başım döndü.
Başın dönsün. Ne olacak ki?
Ben başlıyorum. Büyük olan başlar.
Hayır, ben başlayacağım.
Tamam hadi başla.
Hmm, sarı.
Benim üstümde yeşil var. Ben de yeşille yapayım. Sıra sende.
Kırmızı.
Beni kimse zıplatamıyor ki. <laughs>
Mavi. Sıra sende Canan.
Ben de kırmızı saplayacağım.
Kimse beni zıplatamaz. Kimse beni zıplatamaz.
Al sana soru. <laughs> Gördün mü nasıl zıplattım? Şu hale bak. Korsan bile gülüyor senin haline.
Hmm, tamam.
Beni niye deviriyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Sen de girsene içeri. Senle de oynayalım.
Bu sefer önce ben başlıyorum maviyle.
Anne sen de oynasana.
Oynamaz mıyım? Ne güzel bir oyun bu böyle.
Kadriye Hanım'la mı oynayacağız? Hmm, tamam. Ben önce yeşil saplayacağım.
Şu elimdeki kurabiyeleri ne yapacağım?
<laughs> Bana ver, ağzıma at.
Al bakalım. Başlıyoruz.
Sıra bende.
Sıra bende.
Şimdi bende.
Dikkatli ol kızım, tamam mı?
Tamam tamam ben fırlamayı çok severim. <laughs>
Sıra bende.
Ama Şakir hiç oynamıyor.
<laughs>
Sıra bende.
Şimdi sıra bende. Kesin ben zıplatacağım yine. Gördün mü? Zıpladı gitti.
Kızım, kızım iyi misin?
İyiyim.
Kusura bakma Korsan Efendi, seni de yerinden yurdundan ettik.
Bir şey olmaz, ben geçerim şimdi yerime.
Kadriye Kadriye neredesin be?
Aha Remzi de geldi.
Seni arıyordum, çok acıktım.
Aha kurabiyelerini ben yutmuştum, kusura bakma Remzi.
Eee, yani bir şey. Aa, elinde var.
Bir tepsi daha var, merak etme.
O zaman benim hörgücüme doğru ver yutayım.
Yeter yeter, çok yedin sen.
Ha yeter amca, babama da bırak diyorsun yani.
Ya sana bir şey diyeceğim be. Ee, onlar seni güçlendirmiyor. Çok yerden şişman oluyorsun.
Haklısın Remzi. Hadi bakalım çocuklar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bu kadar korsan yendirmişse de bu oyunu hak ettik.
Ee, Korsan Efendi'yi de bir kez fırlatmadan gitmeyelim. Döndürün korsanı. <laughs> Hadi bakalım Şakir. Sapla kılıcı.
Ben mi?
Hayır sen Remzi'sin. Neredesin Şakir?
Buradayım, tamam. Sarıyla başlıyorum.
Hadi Canan sıra sende.
Ben de mi?
Evet. Hadi Remzi sıra sende, neredesin? Sıra bende. Şakir. Canan.
Efendim?
Remzi. Sıra bende, yine ben zıplatacağım. Olmadı ya tüh. Şakir sıra sende.
Bu sefer Şakir zıplattı. <laughs>
Kral Şakir sinemasına. Kral Şakir sinemasına.
Evet. Hadi gidelim o zaman. İşte Kral Şakir. Leri aldık. Hızlıca gidiyoruz şimdi. Selim hadi. Kral Şakir. Fil Necati.
Seneye bunu verirsin.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Hı hı.